Merhaba arkadaşlar. Bugün Doğa Adamları yepyeni bir video ile karşınızda. Bugün Danişment Orman Kampı'ndayız. Danişment Orman Kampı İstanbul'a 270 km uzaklıkta, Edirne'nin Keşan ilçesine bağlı Danişment Orman Kampı'ndayız. Danişment Orman Kampı Edirne merkezi ise 150 km uzaklıkta bulunmakta. Erikli'den sonra 15 km daha gittiğinizde direkt karşınıza burası çıkıyor. Başka bir belde yok zaten. Danişment Orman Kampı'nda deniz ve orman birleşmiş kum plajı var. Gayet güzel, sessiz. Yani daha önceki videolarımızı izlediyseniz Gökçetepe'de, Saroz Körfezi'nde Gökçetepe'yi göstermiştik size. Orada da tabiat parkı vardı. Oradaki tabiat parkından farklı olarak burası daha sessiz ve daha sakin. Eğer ki oradaki yoğunluktan sıkıldıysanız, o kadar kalabalığa gelemiyorsanız, biraz daha sessiz sakin olsun istiyorsanız burayı kesinlikle tercih edebilirsiniz. Burada elektrik, su, market gibi birçok şey mevcut. Burada bir işletme var. Milli Orman Kampı olarak geçiyor burası. Burada içeride büyük bir market var. Restoranlar var. Onun haricinde geldiğinizde banklar, kamelyalar fazlasıyla mevcut. Büyük bir orman sizi karşılıyor. Plajı kum, gayet güzel. Plajda şöyle ortadan uzun bir plajı var. Ortadan ikiye ayırmışlar. Sol tarafta kum plajda yüzmek, denize girmek serbest. Sağ tarafta çakıllarda girmek yasak. Orada balık falan tutmak için ayırmışlar orayı. Balıkçılar genelde tutuyor. Bir de kestane orada daha çok olacağı için büyük ihtimal o yüzden de ayırmış olabilirler. Buraya giriş ücretli. Burası bir işletme olduğu için burada kamp yapmak ve giriş yapmak ücretli. Buranın ücretlerini tam size söylemeyeceğim çünkü dönem dönem çok fazla değişiklik oluyor. Zaten ülkemizde her gün zam zam zam. Her gün fiyatlar artıyor. Biz size açıklamada bir link bırakacağız. Fiyatları oradan takip edebilirsiniz. Burada lavaboların temizliği ne iyi ne kötü diyebilirim, yani orta derece. Yeni değil, eskiler, pis değiller, temizlikleri yapılıyor ama belli bir koku var yine. Yapılar eski. Burada alan da genel olarak banklar olsun, kamelyalar olsun çok yeni değil. Biraz daha hani Gökçetepe videosunu izlediyseniz oradan daha eski bir yer. Yani çok fazla yenilemeye gitmemişler. Ama gayet huzurlu bir yer. Denize girmek istediğinizde büyük bir plajı var. Gayet büyük. Denizi de gayet güzel, saf, duru, Saroz Körfezi zaten.
Kendini yenileyen ve temizleyen bir deniz Saroz Körfezi. Alanda oldukça çeşmeler mevcut. Çeşme sıkıntınız yok. Elektrik var ama şöyle var. Çadır alanlarında ortak kullanım için elektrik alanları mevcut. Her çadır başında, her çadır alanında ayrı ayrı yok. Ortak kullanım alanları mevcut. Oradan çekebiliyorsunuz elektriğinizi veya orada kullanabiliyorsunuz. Danişment Orman Kampı'nda çocuklar için de küçük bir park bulunuyor. Çocuklarınızı isterseniz orada kaydırak ve salıncakta vakit geçirtebilirsiniz. Siz siz olacaksınız. Onun haricinde gidip böyle bir etkinlik yapayım derseniz öyle etkinlikler yok burada. Sadece ufak bir kafeterya var. Marketi var içerisinde. Ondan yana sıkıntınız yok. Plaj ve orman. Yani bunların haricinde bir etkinlik istiyorsanız burası size uygun değil demektir. Kamp alanında sizin çadır atacağınız yer taşlarla belirlenmiş. Hepsi yaklaşık 20 metrekare ayrı ayrı taşlarla, dizilmiş taşlarla ayrılmış. Sosyal mesafeye çok rahat uyarak burada kamp yapabilirsiniz. Denizinize rahat rahat girebilirsiniz. Arkadaşlar bugün Danişment Orman Kampı'ndaydık. Burayı size elimizden geldiği kadar göstermeye ve anlatmaya çalıştık. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Doğayla, sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Bugün Doğa Adamları'nda sizlerle bu susmaz oğlum bu.
Tamam sen konuş oğlum ya.
Aynen. Değişik olmasın.
Şundan da bahset.
Şu silah milah yok mu? Bir şey <laughs> buraya şu. Tamam sustu. Kayıt devam mı? Bütün detaylarıyla sizlerle... Konuşamadım.